Arkadaşlar herkese günaydın ve selamlar. Bugün Mısır Müzesi'ndeyiz. Mısır Müzesi'nde sizlerle bu Mısır'ın eşsiz eserlerini göreceğiz. Firavun değil de daha doğrusu mumya, değişik mumyalar, sfenksler ve Antik Mısır'dan kalma çok güzel eserleri sizlerle beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Mısır Müzesi'nde giriş yapıyoruz. Bu şekilde. Giriş bura olması lazım. O tarafta ne varmış ya? Çıkış mı var ya? Salon. Ya? Ha, okey. Gerekli kontroller yapılıyor. Kontrolden geçtik. Var abi.
Please, if you don't mind, just wait for me for
Evet, bunlar gerçek Mısır heykelleri. Yani Antik Mısır'dan kalan. Görüyorsunuz. Şimdi birkaç tane daha fotoğraf çekelim ve sonra devam edelim. Kamera titremiyor artık. Sonunda ayarını yapabildim. Görüyorsunuz Antik Mısır'dan kalan eserleri. Çok güzel. Değişik figürler koyulmuş bu şekilde. Ve firavunlardan kalma heykeller. Antik Mısır neden önemli? Antik Mısır'ın önemli olmasının nedeni inşaat teknikleri olsun, geometri olsun, tarım olsun, matematik olsun. Bu uygarlık birçok dünyaya buluş sunmuş yani. O yüzden Antik Mısır çok önemli. Lahitleri görüyorsunuz. Bu şekilde.
Böyle görüyorsunuz. Bu arada bunlar gerçek hakiki yapım yani, öyle çakma değil. Görüyorsunuz burada motifleri. Bunlar da işte her şeyden kalma yani. Zamanında. Yani o kadar video çektim, anca bu kameranın ayarını anca bulabildim ya. Burada şimdi fotoğraf, video falan çekelim biraz telefona. Sonra devam edelim.
Lo tienen en cámara, ¿eh? Mira, tienen con temperatura.
Gördüğünüz bir mumya arkadaşlar. 5000 yıllık bir Mısır mumyası. Tırnakları ve elleri. Görüyorsunuz. Böyle uzanıyor. Bu da lahitin kafası yani, üst bölümü. Bunlar lahit. Yani tabut gibi bir şey. Tabuta lahit diyorlar. Acayip. İşte bir gün olacağımız şey bu. 5000 yıl önce yaşamış bir insan ve onun mumyası. Biz ileride böyle olacağız. Bizim mumyamız bile olmayacak. Bizi hatırlamayacaklar. Bunlar da zamanından kalma. Şunlar gördükleriniz hep lahit arkadaşlar. Lahitler bu şekilde. Şu da bir lahit mesela. Yani tabut. Bunun içine mumyaları koyuyorlardı. Artık statüsüne göre lahit vardır. Yani statüsüne göre tabutu var.
Bunlar işte firavunların kullandığı altınlar falan, eşyalar falan filan. Mesela şunlar farklı şeyler. Artık ne olduğunu tam bilmiyorum. Bunlar da eşyalar. Yani statüye göre bir kullanım şekli vardı. Günümüz insandan ne farkı var? Hepsi gösteriş meraklısıymış işte. Ölmüş gitmiş.
Mira, joyas y todo.
Ben o objeyi aldım abi işte. Al al.
Firavun'un köpeği. Tutankamon. Eşyaları falan filan. Mısır haritası. Bu da bir lahit. Bu mu ses mi diyor, ne diyor? Bazı yerlerde video çekimi yasak ama burada yasak mı bilmiyorum. Ama foto falan yazmıyor. Mümkün değil. Her yer lahit abi, her yer tabut. Kullanılan değerli eşyalar. Şimdi öbür tarafa doğru geçelim. İkinci kattayız zaten. Yavaş yavaş geçiyoruz. Tutankamon'un burada lahiti var. Gördüm, biraz parlak, altından yapmışlar. Ekstrem bir şey yok. Ve çekim yasak. Ya sanki bana çeksem ne olacak? Tutankamon'un lahitinden bana ne? Bana ne oğlum? Yani Tutankamon'un lahitini, fotoğrafını, videosunu çeksem bana ne? Hani Tutankamon gitmiş 5000 yıl önce yaşamış. Anladın mı? Gidiyor onun fotoğrafını, videosunu çektirmiyor. İşte niye? Görmesinler diye mi acaba bilmiyorum.
Şimdi ilk kata inelim. İlk kata bir inelim abi. İlk katta da böyle hep duvar yazıları falan var yani böyle zamanında. Aslında o yazıları, figürlerin, duvardaki figürlerinde ben şöyle olduğunu düşünüyorum. O zamanın yaşamsını anlatıyor yani. O zaman fotoğraflama sistemi yoktu. Fotoğraf makinesi yoktu. Şimdi gibi video yoktu. Tabii ne yapıyorlardı? Bu şekilde resimler çizerek o dönemin yaşantısını anlatıyorlardı. Ah, aşağı inelim bakalım ya. Aşağı. Şuradan ineceğiz. Şimdi ilk katta da genelde işte bu piramitlerde mi diyeyim yani o zaman antik zamandaki böyle şeyler var. Yazılar, işte duvar figürleri falan var. Onlar da işte o zamanın yaşantısını anlatan figürler. İşte heykeller var. Bunlar tabi zamanında çıkarılmış. Bak şimdi oraya geçiyoruz. İnsanlık tarihinin kadim medeniyeti Mısır. Şimdi ise çok gerideler. O zaman daha ileridelermiş ya. Adamlar matematiği, geometriyi, işte inşaatı, tarımı, her şeyi bulan adamlar yani. Bu dünyaya antik Yunan'la antik Mısır zaten çok büyük fayda sağladı. Bakın şimdi burada yazılar var. Mesela şunlar o dönemin artık yaşantısını anlatan şeyler. Yani figürler. Görüyorsunuz bu şekilde. Acayip değil mi? İşte atıyorum kral oturmuş, kralın günlük yaşantısı olur, işte ne bileyim o dönemin insanlarının, kölelerinin yaşantısı falan filan. Böyle gidiyor. Şimdi buradan nereye gidelim? Şuraya gidelim mesela.
The stamp of the royal
Çok iyi. İşte anlatılmak istenen kim bilir neler var işte, bunu çözmen gerekiyor. Burada böyle bir adamlar acayip güzel de oymuş çizmiş ya tablonu. Yani bakar mısın şuna? Tabii ne olacak? O dönem yaşantısında var, telefon yoktu, internet yoktu, bir şey yoktu. İnsanlar gündüz sıkıntıdan. Ya adam bunu çizer. Kendine işte bir sanat evi yapar yani. Çünkü uğraş ne vardı ki yani? Piramidi yaparsın, tarım yaparsın. İşte ondan sonra buraları falan kazarsın. Bu şekilde yaşarsın. Yine bir lahit. Abi herkesin de lahiti var ya. Mesela yaşantıya bak. Artık bir şeyler sunuyor falan. Acayip ya. Gerçekten insanlık tarihi çok değişik. Şu bölgeyi çok beğendim. Bu bölgeyi gerçekten beğendim yani. Al. Yazılar falan filan, piramitler.
Mesela bu bir şey sunuyor falan filan işte böyle şeyler. Artık krallar olabilir. Onun çocuğu olur, bir şey olur. Değişik değişik şeyler var yani. Arkaya da gitmeyeceğim artık, orayı gezdim. Bence yeterli bu kadar.
对。
他们送女生来。
要怎么说？